Merhabalar, Kamuran Uçar ben. Yaklaşık yirmi bir yıldır Unilever'de çalışıyorum. Yıl iki bin iki ya da iki bin üç olması lazım. Junior bir A B M'im. İlk defa pazarlamadaki ilk rolüm. Ar Ge'den gelmişim, pazarlamayı çok istiyorum ve OMO A B M olarak çalışıyorum. Ama Türkiye çok zor bir dönemeçten geçiyor. Büyük bir ekonomik kriz geldi o dönemde. Ve maalesef işler de çok iyi gitmedi. Şirkette büyük bir değişim oldu. O dönemde Mehmet Altınok, çok iyi hatırlarım, Macaristan'dan gelmişti Unilever'e işte ev bakımı ve kişisel bakımdan sorumlu V P olarak. Tabii ben hazırlık yaptım, işte anlatacağım durumu, nerede olduğumuzu. Çünkü gerçekten etrafta kimse yok yani benim anlatmam gerekiyor bir A B M olarak, çok junior bir A B M olarak. Geldi bana, yarın seninle toplantımız var. Bana öyle uzun uzun sakın sunumlar yapma. Ee, yarın bana anlatırsın e, üç maddede neden bu durumdayız ve ne yapmamız lazım diye. Tabii ben o gece sabah beşe kadar ofiste kaldım. Çünkü benim iki yüz elli sayfalık bir sunumum vardı. Hazırlamıştım yani kendimi. <laughs> O iki yüz elli sayfayı iki sayfaya indirmek zorunda kaldım. Ee, neden bu durumdayız? Yani problem analizi ama basit bir problem analizi. Ve nasıl buradan çıkacağımızı üç mad-, üçer maddede anlattım. Dinledi. Haklısın dedi, katılıyorum sana dedi. Hadi o zaman yap bari dedi. Çıkart bakalım dedi Omo'yu bu olduğu durumdan. İnanılmaz bir özgüven, hani o anda bir özgüven patlaması yaşadım. Dedim ki demek ki ben junior bir e, pozisyonda da olsam aslında bir V P'ye kendi yaptığım analizi anlatarak e, bütün bir markaya yön verebilirim. Yani o aslında iş hayatındaki potansiyeli keşfettiğim an herhalde o gündür ve hiç unutmam ben o günü. Ya şimdi ben e, mühendisim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden kimya mühendisi olarak e, mezun oldum. Mezun olduğumda da tam da ne yapacağımı hiç hiçbir fikrim yoktu yani ne yapacağıma dair. E, o dönemde e, TÜBİTAK'ta savunma sanayinde staj yapmıştım. Staj sonrasında bana bir iş teklif edilmişti. Roket mühendisi olarak başladım. Şimdi çok heyecanlı bir iştir roket mühendisi olmak fikri. Gel gör ki savunma sanayi de böyle çok da insani, hani e, nasıl diyeyim size, sizi böyle kalbinize de dokunacak bir sektör değil ve o, o sebepten dolayı ben o sektörden çıktım. Ve bir arayış içine girdiğimde e, şunu fark ettim ki aslında daha insana yakın, daha insanla iç içe, yaptığım işin herkesin günlük hayatına dokunacak yap, işler aslında beni çok heyecanlandıracak. O sebeple e, işte F M C G sektörüne girdim. Biz Omo'yu turnaround etmek istediğimizde Omo'nun bir fark yaratmaya ihtiyacı vardı ve biz o dönem işte kirlenmek güzeldir fikrini yaratan e, global ekibimizle beraber yaratan ekibin içindeydim ben. Bir gün e, gene Güney Afrika'dayım.
Çok severim bu arada Güney Afrika'yı. Afrika'da çalışmış olmak benim için büyük bir şanstı. Bir köyü ziyaret ettik ve o köyde işte bütün köy halkıyla kaynaştık. Dere kenarında çamaşır yıkadık, annelerle sohbet ettik falan. Sonra oradaki bütün köy kadınlarıyla beraber okula gittik. Ve onlarla beraber bu Kirlenmek Güzeldir de yaptığımız işte çocukların potansiyelini açığa çıkartma, outdoor activity falan yapmıştık. Çok tabii ki çocuklar için farklı bir gündü. Anneler için farklı bir gündü. Ve günün sonunda hani orada gerçekten yaptığımız işin, yani benim ülkemden kilometrelerce uzakta, Afrika'nın ücra bir köşesinde bir annenin gözünde gelip bana sarılıp gözlerinin dolarak işte bugün benim hayatımda çok inanılmaz bir gündü ve ben bunu hayatımın sonuna kadar hatırlayacağım dediği anı hiç unutmam mesela. Herhalde meslek tatmini böyle olsa gerek. Bunlar sizi daha iyisini yapmaya ve yaptığınız her işte topluma mutlaka dokunmaya itiyor ve teşvik ediyor. Bence hani böyle farklar yaratabilmek, insana dokunabilmek aslında bizim kariyer hayatımız içerisinde çok büyük taşlar oluyor. Bunu herkes yapabilir. Hani vardır ya, öğretmenlerimizi hatırlarız. Niye hatırlarız öğretmenlerimizi? Çünkü bize fark yaratmışlardır. Benim için güçlü kadın içindeki o potansiyeli keşfetmiş ve oraya doğru gitmek için cesaretle adım atan insan demek. Bence güçlü kadınlar e, belki biraz içlerinde bir korku olacak. Çünkü hani neye doğru gittiğini az çok bilen ve onun farkında olan ama ona rağmen cesaretle adım atabilen, çünkü içindeki potansiyele inanan ve kendine, özüne inanan kadınlar güçlü kadınlar oluyor. E, ve benim tavsiyem bu olur aslında. Önce bir içinizdeki gücü, kim olduğunuzu bir keşfetmek. Ondan sonra da e, korkularınıza rağmen, çünkü korkularınızı bir kenara bırakın demiyorum. Herkesin korkuları vardır. Onunla barışık olmak lazım. Korkulara rağmen cesaretle adım atıp ilerleyebilmek e, ve bunu yapabilen kadınlar aslında güçlü ve başarılı kadınlar oluyor. Herkes bence güçlü ama onu nasıl kullandığın, o potansiyeli nasıl kullandığın, işte o aradaki cesaretle adım atmak ve korkmamak önemli.
SheMakes'in bir parçası olmak için sen de hemen hikayeni paylaş.